Selam arkadaşlarım, Kıbrıslı Gezgin kanalına hoş geldiniz. Kıbrıs gezimize devam ediyoruz. Bugün Larnaka'nın merkezindeyiz ve marinasını, sahilini, Finikinos Beach veya da ismi neyse artık bu sahilini ve buralarını gezip sizinle paylaşacağız. Lafı daha fazla uzatmadan videoya başlıyorum. Larnaka'nın merkezine geldik şimdi. Burada Finikinos Beach ya da ismi neyse artık yazacağım sizin için. Ve onun yanında da Larnaka Marina var. Şimdi marinaya doğru yürürük, orasını bir gezecek ve ondan sonra girip yüzecek çünkü gerçekten şu anda çok sıcak. Baby, if you're not hot enough, you can do some exercises to warm up before swimming.
No, I'm okay. Yeah, I'm good, thank you.
Yes?
Larnaca Marina.
Yes. Let's go get our boat, go for a sail. People going for scuba diving. Marina'ya geldik. Burada gemiler var. Buradaki turlara katılabilirsiniz. Belli bir miktar karşılığı. Onun dışında buraya da ufak bir yürüyüş yapıp buradaki gemilere de göz atabilirsiniz. I don't understand which one is it. thirty euros or twelve euros? Sunset cruise every evening. A glass of champagne, twelve euros. Öğrendiğimize göre buradan şey de alabilirsiniz. Dalış kursu da alabilirsiniz. Larnaka'nın buralarda gemi batığı varmış, Zenobia ve çok ünlü bir atraksiyonmuş. Yani buraya gelirseniz, dalış yapmayı severseniz buraya gelip göz atabilirsiniz. Biz bugün dalış yapmayacağız ama belki ileride bir gün denerik. Every time we come to harbor or something, I remember about our dream where we're gonna go around Mediterranean Sea.
Yes, me too.
You want slush, baby?
Yes, I want.
Yes. You forget my question. I ask how much is it?
It's a three euro.
Real. <laughs>
I got excited. I'm sorry. Maybe how it works?
Pool. Thank you. Here is me, healthy with water. And here is you, sugar and ice.
Healthy with big big.
<laughs> So far the sand is not nice. It's really hard, solid.
Yeah, it's not like sand.
Grayish.
It's more like ground.
Bir yer bulduk, havlumuzu koyduk, girecek güzelim. Ama yüzmeden önce söyleyeyim size, yani buradaki kum öyle çok güzel bir kumsal değil, gayet sert ve gri gibi bir şey. Bu Larnaka'nın en güzel sahili değil bence. Yani bundan daha başka sahilleri var ve daha güzel sahilleri de var açıkçası. Ve özellikle bir tane sahili var Larnaka uçak alanının tam yanında. Ve uçakların inişi sahilden çok yakın geçer. Ona da gidip sizin için video hazırlayacağım. Ve o videoyu izlemek isterseniz buraya ekleyeceğim sizin için. Ona da göz atabilirsiniz. Ama şimdilik bu sahilde gezmeye devam edeceğiz. Şimdi eşyalarımızı toplayıp arabaya koyacağız. Ondan sonra sahil boyunca biraz yürüyecek ve dükkanlara falan bakalım. Onun dışında bu yolun sonunda bir tane daha kale var. Ee, Osmanlı zamanından kalma. Ona da bir gidip göz atacağız. Bu Finikoudes sahili buraya ekilen palm tree'lerden dolayı bu ismini almış. bin dokuz yüz yirmi ikilerde ekilmiş ve ondan dolayı bu ismi almış. Ama gayet güzel bir bölge burası. Yaklaşık bir yarım kilometre, beş yüz metre gibi. Birçok kafe, restoran, oteller ve bir tarafta da sahil gayet güzel gözüküyor açıkçası. Buraya gelmeyi düşünüyorsanız sizin için otellerin bazılarını, linklerini aşağıya koyacağım.
So actually it's a really nice area here. We've been walking quite a while. It's restaurants, cafes, very nice view of the sea. I think in the evening it will be nice with all the lights as well.
Burada Ocean Basket'i arkamda görebilirsiniz. Bunun restoranları Kıbrıs'ın her tarafında var Rum kesiminin ve balık yemeklerinin üstüne odaklanmıştır. Ve özellikle midyeleri gerçekten çok güzel bir soslanmış şekilde gayet güzeldir. Fiyatları da gayet uygundur yani gelmek isterseniz.
Hello.
Burada aldığımız broşürde okuduğumuza göre tam emin değiller bu kale tam olarak nasıl oldu. Bazı kaynaklar Osmanlı'nın bir işi inşa ettiğini söyler. Diğerleri on üçüncü yüzyıldan geldiğini falan söyler. Ama bildiğim kadarıyla İngilizler burasını kontrol altında, Kıbrıs'ı kontrol altına aldığında burasını hapishane olarak kullanmışlar ve burada e, idam cezalarını da burada gösterirlermiş. Şimdi buralarını gezecek ve yukarıya çıkıp manzarayı da bir sizinle paylaşacak. Kalenin ikinci bölümüne geldik ve arkamda görebilirsiniz manzarayı, gayet güzel. Kaleyi gezerken çok bir vlog yapmadım açıkçası çünkü çok güzel bir şey yoktu. Sadece boş odalar ve birkaç tane resim vardı. Ama pahalı olmadığı için önemli değil. Sadece iki buçuk euro dedi buraya girmek için. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımda yeniyseniz lütfen abone olun ve Kıbrıs'ı gezmeye devam edecek. Birçok daha farklı videolarımız da gelecek. Eğer onları kaçırmak istemezseniz dediğim gibi abone olun. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.